Çekmeyi düşünüyorum. Belki şu an sesim geliyordur. Çünkü kulaklığı taktım. Arkadaşlar hadi bakalım devam edelim. Evet, güzel yükseltmeler güzel. Silahşör de 2 oldu. Abi çok güzel. Evet, bunun da yükseltmesi var. Seviye atladık arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Abi biraz daha güzel bir şey. Şu an birinci anneye özel kartlar açıldı. Bunların hepsi neredeyse var bende. Abi şuradan. Abi tamam. Şimdi bir şuradan bakalım, denge değişiklikleri falan diyor. 2 tane, 2, 3 tane, 2, bir tane zafer var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zafer maç yapmadan önce şimdi bir sandık kilidi açmayalım biz. Biriktirelim biz para. Evet, şimdi savaş yapacağız arkadaşlar. Biraz ses kötü olabilir. Bu da yeni deneyeceğimiz bir şey sesi. Bakalım. %81. Hadi yüklen. Evet, güzel, şu an yükleniyor. Kalitesi biraz daha iyi. Arkadaşım var arkadaşlar. Kardeş kanalımız. Bu arada arkadaşlar tam bildiremedik. Ege Özbalcı kanalımız var. Artık oralara oyun videosu falan atacağız. Belki ekstra bir kanal daha yapabiliriz. Ege Deniz benden daha iyi bilişirim. Yani kısacası. %83 abi. Yükleniyor. %100 abi yüklendi arkadaşlar. Şimdi maç yapacağız arkadaşlar.
FPS biraz düşük. Yani bayağı düşük yalnız. FPS'in biraz çıkması lazım herhalde. Duvar yıkıcılar bir gün yanındaki oturmak yerine bombayı fırlatmaya etse ne olur? Bir düşünsene. Tövbe estağfurullah. Evet, niye yüklenmedi anlamadım pek. Amaç. Evet. Biraz internet yavaşladı. Arkadaşlar internet çok kötüydü. Yani ben böyle bir şey görmedim. İnternet çok kötü. Biraz yavaş. Hadi bir tane daha bir savaş yapalım abi. Bu seferkisi bağlansın. Evet arkadaşlar, bu sefer daha güzel bağlandı. Bakalım neler olacak. Şimdi dev atıyoruz arkadaşlar. Arkasına şöyle bir şey atıyorum. Adamda yıldırım çıktı ya. Bayağı bir iyi bir insanmış. Kendisi bizi çok üzdü. FPS biraz düşüyor arkadaşlar. Anlamadım neden. Biraz internet hızlandı. Evet, birazcık kötüleşti yalnız oyundaki internet. Evet, biraz daha bir tane vur. Aferin be. İşte bu. Şuraya bir tane atacaksın abi. Evet, şimdi şunları at abi. Arkadaşlar daha baş bölümlerdeyiz. O kadar iyi değiliz. İkinci bölümdeyiz daha. Şuraya da bir tane koy abi. Abi biraz yanlış koyduk. Abi çok yanlış koyduk. Biraz yanlış olabilir koyma şeyimiz. Ben bu askere çok sinir oluyorum. Hiç sevmiyorum az kendisini. Evet, yine bir şeyler attı üstüme. Adamda yıldırım büyü çıktı vallahi ya. Ben böyle bir şey görmedim. Evet, arkadan da bombacı atalım. Bakalım ne kadar hasar verecek. Birinci level adamın şeyi çok ezik. Yani bence.
Biraz daha iyi şu an. Evet, çok hızlı geliyor askerler abi. Evet, aldık arkadaşlar. Çok güzel bir savaş oldu. Acayip güzel oldu. Evet, 35 kupa kazandık. Çok güzel savaş yaptık. Beğendim. Böyle böyle birer birer atarız savaşlardan. Bugün 3 tane savaş yapacağım. Bir tanesini kazandım. Kazanayım istiyorum iki tane daha. Öyle geçerse de savaşlar çok güzel olacak. Uzun bir video olmaz inşallah. Evet, sandık geldi. Açmak için bir sandık devam ettiği için şey yapıyoruz. Bunu da açacağız. Hadi bakalım ikinci savaşımızı yapalım. Bu arada 9 tane karta sahibiz. Bol şans diyelim hadi bakalım. Abi şöyle bir taktik yapacağız. Şu ikisini atacağız. Arkasına da şunu attığı şeyi atacağım. Evet, bombacılar birbirlerine saldırıyor. Evet, çok hızlandı görüntü. Acayip hızlandı. Evet, son 31 canı alamadı. Tövbe estağfurullah diyorum kendime. Yani gerçekten tövbe tövbe yani. Evet, az kalsın o kuleyi alıyordu. Ama alma ihtimali de var çünkü alev topu var. Yanlış kuleye vurdum be. İyi, yanlış kuleye vurmasa iyi olur. 1002 canı kaldı abi. Abi çok az canı kaldı. İyi, onun ölmesi çok güzel oldu abi. Çok, tam da zamanlı. Aldı arkadaşlar kuleyi. 1-1 şu an durum. Arkadaşlar durum biraz kötü. 1-1 yaptı adam. Biraz bozdu şeyimi. Tövbe <laughs> yani şimdi. Yani biraz bozdu şeyimi. Evet, 3 tane oraya vurdu. Evet, orada biraz daha güzel bir şey oldu. Adamın son kulesini de alırsam 3 tane taçı alacağız. Şuraya bir tane şundan atalım abi. At abi, şunu da at.
Evet, şöyle yine bir taktik yapacağız. Yapabildiğimizin en iyisi. Evet, şu taktikle adamı alabiliriz bence. Biraz internet yavaşladı arkadaşlar. Adam üst üste iki tane dev attı resmen. Biraz acayip haince bir şey oldu. Evet arkadaşlar, kazandık 29 altın sandık kazandık. Çok güzel. Yakında ben bunu açacağım. Evet, taş sandığını açalım. Bu da altın sandıkmış. Altın, iki tane gem. Goblinlerden çıktı. Abi oklardan çıktı. Devin bir şeyi de çıktı. Evet arkadaşlar, yine bir bayağı bir yükseltme çıktı. Yükseltmeleri bence yaparız diyorum. Evet, yeni kart bu arada geldi. Abi şunu bir yükseltelim. Yakında arkadaşlar buradaki stratejimi de ayarlayacağım. Çok yakınlarda. Yani yine gelir belki. Evet, çok acayip level'lar arttı. 3 3 3 4 1 2 2 1 2 1. Evet abi, bu kalsın, bu kalsın. Bak şu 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 kalsın. Şu şunlar kalsın abi. Şu da kalsın. Bu da kalabilir. Aslında bu düzen çok güzel. Bu düzeni bozmayacağım şimdilik. Sonra bozarız belki. Birinci nihayet 8 saatlik altın sandık çıktı. Altın sandığını da yakınlarda açacağız arkadaşlar. Son bir savaş daha yapalım. Kazanırsak videoyu bitireceğim. Hadi bakalım. Evet, yine aynı stadyumda <laughs> tabii ki de. Abi biraz daha güzel bir taktik aklıma geldi şimdi. Dev ve şu ikisini kullanacağım. İlk önce önden dev. Sonra bu. Bu da biraz ilginç bir taktik. Bunu uygula da gerçekten bayağı acayip bir taktik. Adam da aldı kuleyi galiba. Aldı abi. Evet, o biraz daha zor aldı ama. Biraz acayip bir arka ses vardı orada. Ha bakalım bunu yok edemez. Bunu da atacağım sonra. Arkadaşlar birazdan kulesi yok olacak. Adam hiç o kadar pro değil. Şunu atarsak okları o kuleyi alacağız. 3-1 adamı yeneceğiz. At abi kuleyi. At şunu.
Evet, oyundan önce davrandım. Biraz FPS artıyor, arada sırada azalıyor arkadaşlar. Bu ikinci hesabım arkadaşlar. Bilgisayardan hesabı attım. Evet. Hapşırım geldim. Lütfen hiçbir zaman vermeyeceğim. Evet, dördü de doldu arkadaşlar zaten. Çok iyi bir hesap yapmışız. Burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu arada şunlara bakacağım. 410'a kadarmış. Daha bayağı bir var. Goblin Stadyumundan bir elektrik büyüsü açıyoruz zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Oyun Delisi kanalına abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da like atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.